Tüm hızıyla devam ediyor. Güzel bir arife günündeyiz. Sizin evdeki bayram hazırlığınız nasıl gidiyor bilmiyorum ama buradaki baklava çalışmaları hummalı bir şekilde devam ediyor. Yapmak zanaattır, sunmak sanattır diyen ballı baklavanın mucidi Mehmet Yıldırım'la birlikteyiz. Hem başarı hikayesini konuşacağız hem de bayram hazırlıklarını konuşacağız. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, çok teşekkürler. Biz sizin yerinize hoş geldik. Siz de bizim programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi hepiniz çok yoğunsunuz. Ekip yarın için hazırlıklar yapıyor. Zaten daha öncesinden başlamıştır eminim ama şimdi baktım da şöyle masaya, baklavalarınız şiir gibi. Bunun ben sırrını soracağım size.
İşimizi en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz. Baklavayı insanlara, tüketicilere beğendirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet. Şimdi bayramı konuşacağız ama Ramazan nasıl geçti?
Ramazan e, her sene biliyorsunuz e, yoğun geçiyor baklava sektöründe.
Hı hı.
Çünkü artık baklava Ramazanların vazgeçilmez bir tüketim ürünü. Dolayısıyla da baklavacıların sene içerisinde en yoğun olduğu ay Ramazan ayıdır.
Evet. Peki şimdi e, sizin bu işe başlama biraz başarı hikayenizden bahsetmek istiyorum. Ne zaman başladınız, nasıl karar verdiniz, babadan mı? Gaziantep'lisiniz değil mi?
Gaziantep.
Gaziantep'te de baklava e, herhalde en iyi yapan yer ben Gaziantep diye düşünüyorum.
Artık biz İstanbul'a getirdik.
Siz İstanbul, evet, en iyi baklava İstanbul'da artık, evet.
İstanbul'a getirdik.
<laughs> Evet.
Gaziantep'ten İstanbul'a da getirdik. Evet, ben on bir yaşında bu mesleğe başladım.
Aa.
İlkokulu bitirdim. Akabinde on bir yaşında İstanbul'a geldim. İstanbul'da da bir baklavacı firmasında çalışmaya başladım. Küçük çocuk olarak. Ee, babamın akrabasıydı. Yani babamın teyzesinin oğluydu çalıştığı yer.
Hı hı.
O yüzden dolayı geldik. on bir yaşından beri bu mesleği yapmaktayım. on altı yaşında usta oldum.
Ne güzel.
Evet, erken usta oldum. Çünkü işimi çok seviyordum, severek yapıyordum. Hatta yufka açma rüyalarıma giriyordu yani küçükken böyle o kadar seviyordum.
Ne güzel.
Ee, on altı yaşında usta oldum. Sonra işte e, on dokuz yaşında bu işin kendi işimizi kurduk, kendi işimizde çalışmaya başladık.
Hı hı.
O zamandan beri de böyle devam edip geliyor.
Harikasınız. Peki İstanbul'da ben çok yerde görüyorum. Kaç şubeniz var?
Üç şubemiz var.
Üç şubeniz.
Toplam üç şubemiz var. İki telli de burada bir.
Evet.
Burası merkez.
Hı hı.
Sonra Avcılar E beş kenarında bir şubemiz var.
Evet.
Bir de e, Ataköy tarafında E beş kenarında yine Yeni Bosna Ataköy tarafında bir şubemiz daha var.
Harika. Hı hı.
Toplam üç şube.
Peki e, Mehmet, tatlı baklavalarının e, bildiğimiz baklavaların üstünde, şimdi mütevazilik yapamayacağım, siz de yapmayın.
Evet.
Çünkü ben sizin baklavalarınızı bildiğim için gerçekten çok farklı, çok lezzetli. Bu baklavanın bu kadar güzel olmasının sırrı ne?
Şimdi e, baklavanın başkenti Gaziantep.
Hı hı.
Gaziantep'te gerçekten güzel baklavalar yapılır. E, İstanbul'daki baklavacılarda hani biz zaman zaman e, toplantılar yaparız. Toplantılarda sorarız ya Antep'teki baklava İstanbul'da niye üretilmiyor gibi.
Aynen öyle.
Arkadaşlar derler ki işte havası, suyu derler.
Hı hı. Hı.
İşte İstanbul'un havası nemli ondan dolayı derler. Ben de hep bunu şunu derdim. Dedim ki yani bunlar olmaz. Yani bu bir bahane. Eğer <clears throat> istenirse Antep'teki baklava da burada yapılabilir diye bunun iddiasını yapardım. Ve benim hayalimdi. Yani bir şimdiye kadar hep biz toptancılık yaptık. Toptan üretim yaptık yani. Ucuz ürün yaptık. İstenilene göre iyi ürün yaptık filan. Bu şekilde hep ticaretimizi devam ettirdik. Bir mağazamız yok. Bu mağazayı ben açarsam, satış mağazası açarsam en iyi baklavayı yapacağım. Gaziantep'teki yapılan baklavayı da burada üreteceğim diye hep hayalimdi bunun.
Evet.
İşte iki bin on yedi senesinde burayı açtığımızda e, Allah'a çok şükür e, tam olarak Gaziantep baklavasını burada üretmeye başladık.
Ne güzel. Hı hı.
Eski geleneksel usulde üretim yapıyoruz. El açımı yapıyoruz. Makine yok. El açımı yapıyoruz tamamen.
Hmm. Hepsi bu gördüğümüz baklavaların el açımı.
Baklavada en önemli şey ham madde, sonra da ustalık gelir.
Hı hı. Hı hı.
Bunların ikisini de birleştirdik burada. En iyi ham maddeyi aldık. Tereyağının en iyisini aldık.
Evet.
Fıstığın en iyisini aldık. Unun en iyisini aldık.
Hı hı.
Yani bir maliyet hesabı gözetmedik bunu yaparken.
Hı hı.
Dolayısıyla iyi de bir ustalıkla da buluşturduğumuzda gerçek Gaziantep baklavası İstanbul'da da üretilmeye başladı.
Yani eminim izleyicilerimizden ben e, yemek için Antep'e gidiyorum diyenler vardır. Artık gitmenize gerek yok. Mehmet Mehmet Yıldırım zaten getirdi baklavayı ayağınıza.
Evet. Buradaki, evet.
Ustası Ahmet Baturul'la birlikteyiz efendim. Baklava ustası. Merhaba usta.
Merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Şimdi yarına bir telaşınız var. Yarın e, bayram, baklavaları yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Aradan biz de girdik mutfağınıza. Nasıl gidiyor bayram hazırlığı?
Harıl harıl gidiyor. Çok iyi. Siparişlerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bayram telaşımız. Bizde her yıl böyledir. Böyle de devam ediyoruz.
Peki ustam, sen ustaların ustasısın, Antepli bir ustasın. Senin baklavalarının sırrı nedir?
Benim baklavalarımın sırrı işin doğru yapılması, malzemenin kaliteli olması, bu işe en uygun malzeme olması. Sade yağıyla, fıstığıyla, unuyla, nişastasıyla, her şeyiyle birinci sınıf ve yerinden olması gerekiyor.
Evet. Peki burada şimdi çalışma var. Bize anlatır mısın ne nerede yapılıyor?
Tabii e, şimdi arkadaşlarımız yeni hamur yoğuruyorlar, getirecekler.
Orada hamur, tamam.
<laughs> Burada hamur, iç, aç, hamur açılıyor.
Hı hı.
Geliyor burada tartılıyor, döşeniyor altları. Ondan sonra kaymak yatırılıyor.
Hı hı.
Kaymak yatırdıktan sonra fıstık atıyor. Fıstıktan sonra tekrar üstleri döşeniyor. Ondan sonra yüzlük kısmında yüzlüğü çekiliyor. Yağ verilip diliniyor, fırına gidiyor.
Ee, ustam çok kalabalık bir ekibim var. Kaç kişi ekibim var?
E, kırk kişiyiz.
Hı hı.
kırk kişi.
Şimdi orada mutfağa gelirken e, iki tane böyle küçük e, tatlı çocuklar gördüm. Onlar kaç yaşında, kimin oğlu? Onlar da usta olma yolunda mı ilerleyecekler?
Tabii ki on dört yaşında, on beş yaşındalar. Onlar da işte bizim Gaziantep'te hemşerilerimiz. Onlar da mesleği öğrenecekler. Gelecekte bizim gibi ustalar olacaklar inşallah.
Evet, peki e, biraz sen kendi mutfak düzeninden bahseder misin? Neye çok dikkat edersin?
Ee, ilk önce temizlik tabii ki, hijyen. Ee, ondan sonra işte işimizde aksayan bir şeyin olmaması, hamurun dediğim gibi yoğrulması, dediğimiz gibi açılması. Döşemede, döşemede hata var mı? Devamlı bunları kontrol edip fırın bölümüne, buraya gidip geliyoruz. Hataları bakıyoruz. Olmamasına çok fazla bir özen gösteriyoruz.
Evet, üretimin diğer bir bölümündeyiz. Gördüğünüz gibi ekip harıl harıl çalışmaya devam ediyor. Ustam burada neler yapılıyor?
Şimdi içeride yapılan, döşenen baklavaların burada kaymağa yatırılıyor. Fıstık atılıyor. Ondan sonra tekrar burada üzerleri döşeniyor. Ondan sonra daha sonra orada di-, dilim işine geçiyor. Dilme işine, yüzükleri çekiliyor. Dil, diliniyor ve yağ verilip fırına gidiyor.
Aha. Peki bizi evlerinde izleyen, evlerinde de baklava yapmak isteyen hanımlara böyle küçük ipuçları ne önerirsin? Nasıl yapsınlar? Nelere dikkat etsinler evde yaparken?
Yani ilk önce tabii ki baklavalık un, e, on gram tuz, dört yumurta, iki yüz gram su.
Hmm. Kullansınlar.
Bunun hamurlarını yoğuracaklar.
Hı hı.
Ondan sonra biraz hamurlarını dinlendirdikten sonra yarım saat kırk beş dakika gibi ondan sonra çok güzel açarak yapabilirler.
Harikasın usta. Peki son kez şunu sormak istiyorum. Sizin baklavanın diğer baklavalardan en büyük farkı ne sence?
Bizim baklavaların diğer baklavalardan en büyük farkı ya tamamen malzemesi, kalitesi, bir de elli yıllık ustalık faktörü.
elli yıldır ustalık yapıyorsun.
Evet.
Sen de yiyor musun her gün baklava?
Her gün değil de işte üç beş günde bir yiyoruz.
Harika. Peki bizi izleyen izleyicilerimiz için bayram mesajını alabilir miyiz?
İzleyicilerimizin bayramı mübarek olsun. Güzel bir bayram geçirmelerini diliyorum. Ramazan bayramları mübarek olsun.
Çok teşekkürler, size de kolay gelsin. İlk siz keşfettiniz, ilk siz yaptınız.
Evet.
O biraz o hikayeden de bahseder misiniz ballı baklavadan?
Şimdi e, on altı yaşından beri bu benim hayalim.
Hı hı.
Düşünürdüm, derdim ki hani ya bu şerbet yerine bal versek bu baklavaya nasıl olur?
Hmm. Nasıl olur?
Bir alternatif bir ürün olsun. Tamamen yüzde yüz baldan olan. Başladım bunun çalışmasına. İlk önce kolay sanıyordum. Diyordum ki ya ne olacak, bal veririz filan.
Hı hı.
Ama yapmaya başladıktan sonra, Ar-Ge çalışmalarına başladıktan sonra baktım ki olay öyle değil.
Evet.
Doğru ürünü bulmak lazım. Dolayısıyla bir buçuk seneye yaklaştı bunun Ar-Ge çalışması.
Hı hı.
Ürünü ortaya çıkartabilmem. Dolayısıyla en sonunda doğru ürünü yakaladık. Karakovan balı, yüzde yüz karakovan balı.
Hı hı.
Onu yakaladıktan sonra da artık tüketiciyle de buluştuk.
Peki bu karakovan balı bu kadar çalışma maliyeti çok yükseltmiyor mu baklavada?
Maliyeti tabii yükselse de bile tabii normal e, klasik baklavanın fiyat olarak biraz üzerinde satıyoruz dolayısıyla.
Üstünde. Ama ne, ne yiyorsunuz? Ballı baklava yiyorsunuz.
Tabii yüzde yüz bal, sıfır şeker, efendime söyleyeyim bal bulduğumuz, kullandığımız bal da orijinal tamamen bal, güvenilir bir ürün.
Hı hı. Harika. Ve sıfır şeker, hiç şeker, ekstra şeker yok.
Bugün Arife günü çok yoğun olursunuz ama bayramda da satışlarınız devam eder zaten.
Tabii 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 bayramda da tabii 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 tabii.
Bir yere giderken hediyelik olabilir.
İşte baklavada en önemli şey dediğim gibi ham maddedir. Yani çünkü bu baklavalar yüzde yüz koyun tereyağından yapıyoruz biz.
Hı hı.
Ee, un sert buğday unundan oluyor. Fıstık da gördüğünüz gibi çimen yeşili, birinci sınıf boz fıstık.
Hakikaten çimen yeşili.
Yani ağaçlardan ham toplanan boz fıstıktan yapıyoruz. Ee, burada e, ürünü, ham maddeyi gerektiği gibi kullanıyoruz. Yani hiçbir şeyden kısmıyoruz. Dolayısıyla da e, buradan baklava alıp da yediğinizde o mis gibi tereyağı kokusunu da hissediyorsunuz.
Evet.
Sağlıklı zaten.
Evet.
Fıstık, bol fıstıklı. Fıstık da zaten sağlıklı. O yüzden dolayı baklavaya zararlı demek, kilo yapar demek, ben onu kabul etmiyorum.
Yok, onu şu anda sizi de görünce kırdık o düşüncemizi.
Evet. <laughs>
Şimdi bu baklavanın çeşitlerinden gidelim. Mesela orada mor baklava görüyorum. Rengi mor. Çok da güzel bir mor. Nedir o baklavanın özelliği? Rengini veren ne?
Mor baklava rengini mor meyve ve sebzelerden elde edilen antosiyaninlerden kazanıyor burada.
Hmm.
Yine normal buna biz pancar şekeri veriyoruz.
Hı hı.
Öyle olduğu halde o içerisine kullandığımız doğal maddeden dolayı diyabet hastaları bu ürünü tüketiyor, şekerleri yükselmiyor.
Harika. Rahatlıkla yiyebilirler bunu.
Şekerini yükseltmiyor. Rahat, birçok tatlıcıda artık mor baklava bulunur hale geldi.
Ne güzel. Peki diğer çeşitlerinden de bahsedebilir misiniz?
Bu e, klasik fıstıklı baklavamız zaten.
Hı hı.
Bu özel kare dediğimiz bol fıstıklı, ekstra bol fıstıklı baklavamız.
Bol fıstıklı.
Bu özel şöbiyetimiz, bu da bol fıstıklı.
Yani yeşili o kadar belli ki.
Evet.
Çok fazla fıstık var, evet.
Evet. Bir de bu midye baklava diyoruz. Halk arasında aslında biz bunu saray baklavası olarak çıkarttık ama halk arasında midye olarak anılmaya başladı ve midye baklava olarak artık tanınmaya başladı.
Hmm. Evet. Hı hı.
Dediğim gibi o da işte saray sarma.
Şu, şu mu?
Fıstık, evet.
Evet. Yeşil.
Bu da fıstık dolama dediğimiz sadece fıstıktan yapılıyor.
Evet. Evet.
Yani çok bunda hamur oranı çok az. Bir kat hamur var bunda diyebilirim.
Aa, çok iyi.
Bol. Bu da havuç dilimi.
Havuç dilimi, evet.
Evet, havuç.
Çok teşekkür ediyorum sizlere bizi ağırladığınız için. Çok sağ olun. Evet efendim, bugünlük de bizden bu kadar. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum ve bizi burada ağırladıkları için Mehmet Yıldırım ve ekibine de çok çok teşekkür ediyoruz. Efendim yarın bayram, bayram özel programı ile sizlerle birlikte olacağız. Şimdiden hepinize iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.